Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir PT modu devam ediyoruz kanki. Arkadaşlar, biliyorsunuz en son Overhead Head'i bitirmiştik. Barış dişe gelmiştik. Orada diye bir ses geliyordu. Çıldırıyordu. Orada ne diyorlar? Şey, yeter. Tüm şey işte ihtiyacımı çaldınız diyor. Şimdi tüm kontrollerimi aldınız diyor neredeyse. Şimdi sizi yok etme zamanım geldi diyordum. Orada da şöyle şöyle bak. Gir falan <laughs> korkuyor. Ben korkmuyorum arkadaşlar. Yani bundan kim korkabilir ki? Gerçi bazı kızlar korkabilir. Ama yani ben korkmam ama. Ben yani her şeyden korkmayacağımı biliyorsunuz. Arkadaşlar ben yani sadece akrepten falan korkarım. Akrepten tüm herkes korkar yani. Oğlum ama Çinler bak. Oğlum nasıl korkmuyorsunuz ya? Bak Çinler, bak Çinler. Hadi ya koyun. Hadi bir hadi. Ben nasıl konuştuğunu bilmiyorum ki. Arkadaşlar Çinli şekeri neler satıyorlar biliyor musun? Onlar da şeyler akrep, örümcek falan. Oğlum mal mısınız lan siz? Zekanız mı yok? Hadi arkadaşlar bunlar zekasız. Sağlıklı değil. Ama gerçi Çinciler sağlıklı olabilir. Çinciler. En son şu barış işte kalmış yok. Dünyanın en zor parkurunda. İmkansız zor zaten. Hadi. Başlatalım. Animasyon çok iyi yapmadım mı?
3, 2, 1, go.
Nasıl yapıyor bak acaba? Ha, çözdük. Taktiği çözdük. Taktiği çözdük oğlum. Taktiği çözdük.
3, 2, 1, go.
Bu ne? Arkadaşlar, imkansız bu. Arkadaşlar, VT Bot bizi galiba bizi çıldırtacak belli. Sen abi imkansız, vallahi diyorum imkansız.
Three, two, one, go.
Ya arkadaşlar, çıldırdım. Sakin ol. Sakin ol, bu sadece bir oyun. Sakin ol. Devam ki. Çıldırmak yok. Çıldırırsan ölme challenge. Çok saçma bir challenge oldu. Bilsem neden ölmeye Ben neden ölmeye çalışacağım?
Three, two, one,
Neyse, başlıyorum. Yapıyorum.
Oğlum çok zor. İmkansız. Aa. Başım döndü ulan. Aa. Terledim. Çok zor. Dünyanın en zor modu. Bu yok, bu geçilmez. İmkansız lan bu. Bu imkansız bir şey. Yok. Arkadaşlar. Maalesef ki ben bunu kolay da deneyeceğim. Çünkü inanılmaz zor. Arkadaşlar maalesef ben bu kolay da deneyeceğim. Yo Ece kolay da diyor demeyin. Oğlum çok zor tuş. 50 bin tane tuş var arasında. İmkansız.
İmkansız. Bir de hard modu deneyeceğim. <laughs> Malmış gibi hard modu deneyeceğim. Dur. Arkadaşlar, bunu videoda bu kadar olsun. Hadi. Arkadaşlar, biraz daha deneyeceğim. İşte bu, yapıyorum. Çok iyi yapıyorum. Arada Barış'a kafayla geçen varsa yok. Zeka geçen varsa da yok. İmkansız. İmkansız.
Three, two, one, go.
Notumu emeğini Arkadaşlar, klavye seslerini duyuyorsunuzdur. Arkadaşlar, ben bu oyun yapımcısına bir küfür edip geliyorum. Vallahi diyorum. Oğlum, bu nasıl bir oyun? Canavar modu.
Three, two, one, go.
What? Oğlum ben doğru basıyorum. İmkansız oğlum bu oyun ya. Bu ne ya? Arkadaşlar.
3, 2, 1, go.
Son bir kez deniyorum, artık denemeyeceğim. Yapıyorum. Çok iyi yapıyorum. Oğlum çıldıracağım vallahi diyorum. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Ya da olmasın. Hala devam edeceğim lan. Oğlum o da 50 bin tane, tamam mı? 50 bin tane örümcek bassın. Hala devam edeceğim lan.
3, 2, 1, go. 3, 2, 1, go.
Abi ben R'ye basarak nasıl ölmüyordum? Normalde R'ye basınca restart olması gerekiyor.
3, 2, 1, go.
Restart oldu şimdi. Oyun mu bozuldu lan? Neyse arkadaşlar bir daha deneyeceğiz. Artık Windows 10, bak Windows 17 mi desem 7 mi desem 7 daha yeni aldım. Daha birkaç gün önce aldık. Yani o kadar çok çok tuş geliyor ki yani bilgisayar kasıyor. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Size iyi günler diliyorum. Hadi bay bay.